Merhaba sevgili akrep ve yükselen akrepler. Yükselenler de çok önemli. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir haftaya girdik. Bakalım akrepleri neler bekliyor? Wow, akrepler çok şanslı bir haftaya girdiniz. Yeter ki iste. Yalnız tek başına her şeyi yapamazsın. Yardım ve destek alacaksın olarak gösteriyor. Buradaki yardım, bak, kararlarını kendin ver diyor. Görüyor musun? Kendi seçimini kendin yap, kararlarını kendin ver. Çünkü çevredeki insanların sana vermiş olduğu fikirler, düşünceler seni yanıltıyor, yanlış yerlere götürüyor. Sen ki yanlış yapmayı sevmeyen bir kişiliksin. Akrepler sağlam bir şekilde ilerlemeyi tercih eder. Sezgileri aşırı boyutta güçlüdür. Hangi ortamdan ayrılacak olmuş olduğunu. Bak bu çok önemli çünkü bazı akrepler iş yerlerini bırakacaklar. Sevdiklerinden ayrılacaklar. Artık sıkıldılar. Artık uğraşmaktan bıktılar ve netlik istiyorlar. Yeter diyorlar. Ben kimsenin oyuncağı değilim. Bu çok önemli. Ve yapmak istediğin her ne var ise sevgili akrep, bu konuyla ilgili yardım alacaksın. Evlilik teklifi mi, iş mi, yeni bir iş mi? Konuşacaksın insanlarla. Yeni bir ev mi? Evet, konuşacaksın, daha iyisini bulacaksın. Daha iyiye doğru adımlarını atacaksın. Yoluna daha güçlü bir şekilde devam etmen için belki ailenden bile destek alacaksın. Bu sana çok iyi gelecek, biliyor musun? Her şeyi yalnız başına, evet ben güçlüyüm, ben akrebim, ben kimin ne olduğunu biliyorum. Neden kendini insanlardan geriye çekmeyi tercih ediyorsun? Onca kalabalığın içerisinde arkadaşların konuşurken aslında sen eğlenmeyi seven, sen güçlü duran, adımını hayata güçlü bir şekilde atan, sen kendini geri çekmeye başlamışsın çünkü sıkılmışsın artık. Bundan dolayıdır ki bir karar vermen gerekiyor. Bu verecek olduğun karar senin hayatında önemli bir adım atma kararı olacak. İş değişimi, yer değişimi, aşkla ilgili verecek olduğun karar. Belki çoğu akrep evlenecek sevgili dostlar. Evlilik teklifi. Burada sakin olmamız gerekiyor. Çünkü ayrıntıları bilmiyoruz. Başkalarının kontrolü altında, başkalarının söylemiş olduklarını yaptığımız için geçmişte temizlememiz gerekiyor. Bu ne olabilir? Borç olabilir, çözümlenmesi gereken sıkıntı ve sorunlar, birkaç zamandan beri görmemiş olduğunuz, haksızlık yapmış olduğunuz bir arkadaşınızla bile karşılaşıp onunla yüzleşmeler ve kendi iç dünyanı rahatlatma. Bu çok önemli çünkü rahat olduğun zaman sen adımını atabiliyorsun. O kadar hassassın ki. Akrep deyip geçmeyelim.
Akrepler çok hassastır. Kendilerine önce zarar verirler ki çevresindeki insanlar zarar görmesin diye ailesini koruma altına alma pozisyonu gözüküyor burada. Kafa bulanıklığı, zihin bulanıklığının bu hafta gidecek olduğu, çok önemli kararlar alıp ona göre hareket edecek olmuş olduğunu gösteriyor burada tarot kartları sevgili dostlar. Konuşan kartlarım sana ne diyor? Kendi seçimini kendin yap, başkalarının etkisi altında kalma. O zaman sevdiklerinle ilgili yapılan dedikoduların doğru olmamış olduğunu düşünebilir miyiz? Üzerinde senin hayatını yok edecek olan, hayatını bozacak olan insanların seni gözetlemiş olduğunu, arkandan farklı dedikoduların dönmüş olduğunu söyleyebilir miyiz? Burada kendini onun için koruma altına alıp, aileni koruma altına alıp ona göre hareket etmen gerekiyor. Ne sevdiklerinle ilgili söylenilenler doğru, ne de senin hayatını değiştirmek isteyenlerle ilgili. Gel seninle şurada şöyle bir iş yapalım. Hayır, yapmayacaksın. Böyle bir sağlıksız durumu terk edeceksin. Kimseyle ortak olmayacaksın. Evet, sezgilerin çok güçlü ama daha çevrendeki çoğu insanın gerçek niyetini anlayamadın. Herkes için iyi düşünen sen, sezgilerin arttığı bu dönemde yok o öyle yapmaz. İç huzurunda bir dengesizlik varsa kimseye borç bile vermeyeceksin. Evet sevgili akrepler, 6. hissiyatınızın güçlü olduğu bu dönemde yenilenmeler ve yeni kararlar. Bunların hepsi senin olmalı. Sana güç ve zor mu geliyor? Başaracaksın. Burada sen senin hayatını anlamayan insanlarla iç içesin. Buna dikkat etmeni istiyorum.